Efendim hem ülke ekonomimize hem Ankara'mızın gelişimine örnek bir projeydi.
Evet.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii bizim yerel seçimler öncesinde vaat ettiğimiz bir e, meseleydi bu. Benim dedem de siteler esnafıydı. Memuriyetinin ardından e, Çamlıtepe'de kerestecilik yapmıştı. Dolayısıyla e, kereste kokusunu bir ayrı severim. E, ve siteler mobilyacılığının ne kadar kaliteli olduğunu sadece Ankara için değil, Türkiye için hatta ve hatta dünya için bir marka olduğunu çok iyi bilirim. Bizim evde bütün mobilyalar sitelerdendir. Biz sitelere güveniriz, sitelerden alırız. Hala bu böyle. Dünyayla rekabet kapasitesini arttırmak adına böyle bir organize sanayi bölgesi teşekkülü içerisinde olması çok önemli. Burada gençlerin çalışırken bilhassa çalışma şartlarının iyileştirilmesi hususunda içindeki bütün eklentilerle planlanan e, çok ciddi bir e, kompleks olacak bu. Ar ge merkezi, e, atölyeleri, atölyelerin yanında işte duşundan kabinine kadar her şeyin planlandığı çok e, steril her bakımdan ve hakikaten çok daha ciddi anlamda belki burada e, otonom e, bir şekilde gerçekleştirilecek, e, farklı farklı teknolojilerin de kullanılabileceği bir organize sanayi bölgesi inşallah kazandırılmış olacak Ankara'mıza. Bizler de çok mutluyuz.
Ankara için böyle başka büyük projeler var mı yakında duyacağımız? Sizin müjdesini ver.
Şöyle çok fazla proje var. Hangi birini sayalım? Burada ihtisas organize sanayi bölgesi konseptlerini biz arttırıyoruz. Kahramankazan'da uzay havacılık organize sanayi bölgesi var. Oranın da temel atım sürecinden şu an mesela nasıl oraya yerleşildiğini, hatta ve hatta şu an Airbus'a parça üreten şirketlerin orada faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Hani e, nasıl oradaki bir konsept burada e, faaliyetini gösteriyorsa orada, burada da inşallah mobilyacılık noktasında bir adım atılıyor olacak. Tabii ki bu mahiyette çok fazla şey var. Ankara O S B'leri çok güçlü. E, on iki kadar O S B'miz var. Bunların sayısı sürekli olarak artıyor. Bu da aslında Türkiye ekonomisinin ne kadar e, ciddi anlamda geri, ileriye dönük olarak büyüme kat edeceğine dair bize çok ciddi anlamda veri veriyor. Çünkü e, çok ciddi anlamda üretim odaklı adımları peyderpey atıyoruz şu an. E, Burada da bunun çok önemli bir yansıması var. E, Diğerlerini de açıkladıkça, kamuoyuyla paylaştıkça inşallah sizler de görmüş olursunuz.
Hayırlı olsun efendim. Tekrar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.